Ege'nin açıklarındayız yani. Yolla, yolla kaderim falan. Yardırdık. Bir koya park ettik, demir attık. Hala oynuyoruz gün batımında. Bir tane İskandinav bayraklı, Finlandiya mıydı bilmiyorum. Finlandiya bayraklı bir tekne yanaştı. Demir attılar, adam da böyle topluyor bir şeyleri, ipleri mipleri. Biz de oynuyoruz. Adam dedi ki, hello. Abim dedi ki bunlar ibne. Ya böyle saçmalık olur mu ya? Ya 9 saattir böyle 5 erkeğiz teknede. Yardırıyoruz, böyle çamaşır yıkanıyor, gerdan kırılıyor falan. İki tane İskandinav dedi ki hello, dikkat edelim diyor.